Görmedim deniliyor. Hatırlarsanız bize hocamız bu konu hakkında video yapmamamızı söylemişti. Çünkü bunun bir oyun olabileceği hakkında bizi telefonla iki kere arayarak uyardı. Biz arada videolarımızda size mesajı vermeye çalıştık. Eğer devlet sessiz kalıyorsa, millet isyan noktasına kadar geliyorsa birilerine tokat atılacak demektir. Bu kadar açık ve net. Dolar düşmeye başladıktan sonra tabi bu düşüş esnasında spikerlerden tutun analistlerine, yazarlarına, ekonomistlerine varıncaya kadar hepsi bir şoka giriyor. Hatta yabancı basınlarda bile gündem flash haber olarak veriliyor. Çünkü finans piyasasında dünya şu anda yanarken böyle bir şeyi akıl edip de yapabilmek gerçekten şeytana külahını ters giydirmek demektir. Şimdi dolar düştü ama asıl oyunun ne olduğunu kimse anlayamadı. O zaman anlatalım. Dolar sekiz ve dokuz liralar bandındayken yılbaşı geldiğinde eğer asgari ücret komisyonu toplansaydı yapılacak zam en fazla iki yüz elli lira civarı olurdu. Ama plan öyle bir yapıldı ki dolar çıkıyor, hem de anormal bir şekilde çıkıyor. Cumhurbaşkanı kongreden açılışa, Afrika ziyaretinden B A E'ye ziyaretlere varıncaya kadar ziyaretlerine devam ediyor. Görüşmeler yapıyor. Gündeminde dolar bile yok. Yani hocamız bizi telefonla aradığında bu normal değil. Böyle bir anormal ortamda bu kadar rahat davranılmasının sonucunda çok büyük şeyler olacak. Hem de tahminimizden büyükleri olacak dediği anda bizim ekip olarak herkes aynı fikire vardı. Çünkü normal değildi. Hatta iktidarınızı kaybetmekle karşı karşıyasınız. Ama asgari ücret komisyonu toplandığında hükümet çaresiz olarak dolar çıktı. Yapacak bir şey yok. Düşüremiyoruz. Hatta para bile sürdük. Merkez Bankamız tam beş kez müdahale etti ama yine durduramıyoruz. Onun için en az dört bin iki yüz elli liraya biz bu ücreti çıkartacağız dedi. Hiçbir anlaşamamazlık çıktı mı? Hayır. Bu arada küresel gücün iç aparatları ellerini ovuşturmaya başladı. Tamam, dört bin iki yüz elli lira verelim. Hiç sorun değil. Zaten piyasayı kitlemişiz. Merkez Bankası durmadan müdahale ediyor ama doları düşüremiyor. Demek ki bizde yeteri kadar güç var, istediğimizi yaptıracağız. Asgari ücretliye bu parayı verelim. Asıl işimiz olan devleti yıkma işine devam edelim. Tam da bunu düşündükleri esnada ava giderken avlandıklarının farkına bile varamadılar. Dediğimiz gibi dolar eğer sekiz lira bandında asgari ücret toplantısı yapılsaydı emin olun iki yüz elli liradan fazla zam yapamayacaklardı. Tam dört gazeteciyle uzun uzun bu konuyu konuştuk. Hepsi de asgari ücret komisyonunu yakından takip eden ve ne iş yaptığını bilen insanlardı. Ancak devlet hem TÜSİAD yani küresel yapıya ben güçsüzüm, dolar sürüyorum ama düşmüyor görüntüsünü ispatlı olarak ortaya koydu. Hatta kendi iktidarını riske atarak doları on sekiz liralara kadar çıkarttırdı. Asgari ücret